Teknotorite'nin konusunda uzmanlarla yaptığı röportaj dizilerine hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Covid-19 döneminde herkes tabii ki uzaktan ya da hibrit çalışmaya çalışıyor ama işinin başında olması gerekenler de var. Özellikle e-ticaret sektörü. Baktığımız zaman %400'lük büyümelere, %600'lere de varan ciro artışlarına da yansıyan bir sektör toparlanması ve beklenenin de üzerinde bir hacim büyümesiyle karşı karşıyayız, öyle görünüyor. Hakman da pek çok alanda var olan bir şirket olarak ön planda. Hem kişisel bakım ürünleri söz konusu, hem kahve alanının makineleri, filtreleri konusunda söz sahibi olan markalarla işbirliği içerisinde, hem erkek bakım alanında ciddi bir markanın da aynı zamanda Türkiye temsilciliğini yapıyor. Öncelikle isterseniz şunu sorarak başlayalım. Covid-19 dünyanın beklemediği bir salgındı ama 65 yaş üzerini de bir internet tüketicisi haline getirerek var olan e-ticaret dünyasını daha da hızlandıran, adeta fişekleyen bir konuma getirdi. Hakman da bu noktada hem offline olsun hem online olsun çok önemli bir oyuncu. E-ticaret alanında Hakman 2020'yi nasıl geçirdi? 2021'e nasıl başladı? Onları sormak istiyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Tabii dediğiniz gibi pek kimsenin beklemediği bir süreç oldu ve bir durum oluştu. Bizim tabii ki baktığımızda özellikle güçlü olduğumuz taraf satış noktalarında, işbirliği içerisinde olduğumuz satış noktalarında tabii ki ürünlerimizin satılması yönünde. Biz gerek online olsun, gerek offline olsun bildiğimiz tüm tercih edilen noktalarda ürünlerimizi satışa sunuyoruz. Tabii Covid'in başlamasıyla birlikte biraz daha çok online tarafta faaliyet gösteren iş ortaklarımızdaki satış hacmimiz arttı. Ama bununla birlikte tabii ki offline'da faaliyet gösteren birçok müşterimiz de tabii ki online tarafını daha çalışır hale getirmek zorunda kaldı. Yani toplam olarak bakarsak biraz online lehine tabii ki bir satış trendi gözlemlemiş olduk. Biz ne yaptık bu dönemde tabii ki ürünlerimizin tercih edilmesi açısından? Biz de özellikle Tüketiciyi doğru bilgilendirmek ve doğru ürünü alabilmesi için mümkün olduğunca kendi sitemizde ürünlerimizle ilgili içerikleri tabii ki zenginleştirmeye çalıştık. Gerek kullanım şekli olsun, gerek ürünün özellikleri olsun. Bunu sağlayabilmek için de hatta sitemizin yazılımı ve altyapısını da değiştirmek yoluna gittik. Ve bu doğrultuda da gayet başarılı bir site yapısı ve tüketicinin maksimum seviyede bilgi alabileceği bir yer haline getirdik.
Çünkü tüketiciler artık bir ürün almadan önce internette arama yapıyorlar. Ürünün tüm özelliklerine bakıyorlar.
Evet.
Yorumları onlar için gayet önemli. Fiyat ve bulunabilirliğe bakıyorlar. Daha sonra da eğer ortam tabii uygunsa mağazadan almayı tercih ediyorlar ya da e-ticaret sitesinden alışverişi yapıyorlar bu noktada.
Evet, aynen dediğiniz gibi. O nedenle ne derece çok bilgiye ulaşabiliyorsa, ne derece ürünün gerçekten ihtiyacını karşılayabildiğini görüyorsa o doğrultuda da zaten tercih edilir hale geliyor. Yani içerik bizce bu dönemin en önemli konusu oldu açıkçası.
Çünkü müşteriye uygun ürünü, kendisinin kullanabileceği bir ürün olup olmadığını da ifade etmek oldukça önemli. Aslında bir bağlayıcı soru olarak şunu da dile getirmek gerekir. Bir ürün satın alınacağı zaman illaki en pahalısını tercih etmek tüm ihtiyacın karşılanacağı anlamına da gelmiyor. Önemli olan doğru insana ya da doğru kullanıma doğru ürünün tercih edilmesi olarak hep dile getirilir. Siz bu noktada deneyimli bir isim olarak ne söylemek istersiniz?
Evet, yani bizim orada özellikle yani bizim distribütörlüğünü yaptığımız markalarda ürün gamları açıkçası baktığınızda çok geniş. Yani bizim orada her zaman ön planda tuttuğumuz konu fiyat ve performans olarak en ideal ürün hangisi olur? Yani çünkü her ürünü bizim ithal etmemiz ve pazara sunmamız söz konusu değil. Arada fiyat ve performans olarak en uygun olabilecek ürünleri açıkçası getirmeye çalışıyoruz. Tabii ki yani üst segmentte, daha üst segmentte bulunan veya alt segmentte tercih edecek müşteriler için de ürünlerimiz var ama mümkün olduğunca birinci önceliğimiz fiyat performansı bir yerde ürün performansı göz önünde bulundurarak pazara ürünlerimizi sunmaya çalışıyoruz. Çünkü dediğiniz gibi en pahalısı olması her zaman <laughs> en iyi ürün değil. O design olabiliyor. Evet, o designda veya o özellikle metal olmasını veya krom olmasını, inox olmasını tercih ediyorsa tabii ki diğer belki normal ürünlere göre daha üst seviyede olabilir fiyat olarak. Ama ana ürün gamımızı değerlendirirsek prensip olarak Fiyat, ürün performansı anlamında zaten pazara ürün sunmak üzerine bir sistemimiz var. Ve bu doğrultuda da dediğim gibi içerikle de bunu destekleyerek ihtiyaçlarını karşılayacak seviyede bir ürün olduğunu müşteriye de bildirmek yoluyla açıkçası tercih edildiğini görüyoruz.
Yapılan tüm araştırmalar Covid-19 döneminde kişisel bakımla ilgili olan ürünlerin satışında ciddi bir artış olduğunu ortaya koyuyor. İnsanlar evde kaldılar ama bir taraftan kuaförlerin, berberlerin kapalı olması hem kadınların hem erkeklerin kişisel bakımlarını, saç tıraşlarını, sakal tıraşlarını evde yapmalarını gerektiren bir duruma dönüştürdü. Daha sonra buralar açılsa bile hobi amaçlı olarak yine evde kendi bakımını yapan, kendi tıraşını yapan kitlenin de oldukça yoğun olduğu görülüyor. Hakman da bu alanda özel ürünlere sahip bir portföye de sahip bir şirket olarak da ön planda. Bu noktada neler yaşadınız acaba bu kişisel bakım ürünlerinin satışı, pazarlaması ve ilgisiyle ilgili özellikle bu salgın döneminde onu merak ediyorum.
Evet, kişisel bakım pazarı tabii bizim kısmen bir önceki distribütörlüğümüzden bildiğimiz bir alandı. Ancak yeni markamız Babylis'le birlikte tabii ki çok geniş bir ürün gamına sahibiz. Hem erkek bakım tarafında hem de kadın saç bakımı tarafında çok geniş bir ürün gamımız var ve trend bir marka açıkçası. Bizim tabii izlediğimiz veya gözlemlediğimiz biraz enteresan oldu pandeminin başlamasıyla birlikte. İlk bir tabii ki satışlar tamamen durdu diyebilirim. Çünkü belirsiz bir ortam vardı. Ne kadar sürecek, çözüm bulunacak mı, bulunmayacak mı ama bu durumun çok ciddi olduğu ve hayatımızın bir parçası olacağı veya belli bir süre daha süreceğini anladığı anda insanlar, hem kadın olsun hem erkek, bir anda aşırı bir taleple karşı karşıya kaldık. Yani o sanki böyle bir anda herkesin evet tamam artık kuaför yok, berber yok, <laughs> bu işi kendim yapmam gerekiyor bilinciyle birlikte bizim de beklemediğimiz oranda açıkçası bir artış oldu. Ve bu sürenin de tabii ki sürmesiyle birlikte insanlar <clears throat> Bunu kısmen kendilerinde yapabildiğini görünce tabii ki o yönde bu artış devam etti. Çünkü herkesin mutlaka birbirine sorduğu veya <laughs> danıştığı bir ülkeyiz sonuçta. Ve artık birçok üründe açıkçası bayan tarafında veya kadınlar tarafındaki saç şekillendirme ürünlerinde, özellikle saç şekillendirme havalı, hava üflemeli fırçalarda çok ciddi bir talep olduğunu görüyoruz. Her ne kadar evlerde biraz belli bir süre takılmış olsak da ama yine de kendimizle ilgili olan bakım konusunda açıkçası bir taviz vermedik diye düşünüyorum.
Çünkü online toplantılar da var aynı zamanda. Çok kısa sürede hazırlanmak gerekiyor. Sizin ürünleriniz de bunu zaten ön plana alan ve bunu sağlayan bir gam içinde bulunuyor.
Evet, aynen.
Bunun da galiba etkisi büyük oldu, değil mi?
Tabii ki bunun da etkisi büyük oldu. Yani bir kamera karşısına geçtiğinizde mutlaka bir şekilde en azından saçınıza bir şekil veya işte sakalsa sakalınızı bir düzeltme veya saçınızı bir düzeltme gereği duyuyorsunuz. Onun da tabii ki etkisi oldu. Ama insanlar artık bir şekilde kendi bu ürünleri kullanabilir, kendi artık kuaförünü yapabilecek seviye bu süreç içerisinde geldi diyebilirim açıkçası.
Öte yandan gene Türkiye'de oldukça revaçta olan, ki hali hazırda zaten revaçtaydı ama bir de kahve kültürü var. Özellikle yabancı kültürdeki kahvelerin, Amerikan kahvesi, İtalyan kahvesi, bunların hazırlanması, yapılmasıyla ilgili olarak gene evde kal dönemlerinde kahve makinelerine de ve kahvenin makinelerinin yan ürünlerine, filtrelerine, kahve ürünlerine, temizleme aygıtlarına da oldukça büyük bir ilgi, alaka olduğuna ilişkin biz haberleri de yıl boyunca yazdık. Hali hazırda da gözlemliyoruz. Galiba bu evde kal dönemindeki uyuma ve çalışma saatlerinin de değişmesiyle ilgili bir durum olarak da ön plana çıktı. İnsanlar kafein alarak daha fazla canlı ve ayakta kalmaya çalışıyorlar. Bu noktadaki satışlarınız hangi boyuta ulaştı? Hem bu kahve ürünleri konusunda hem de diğer ürün gamları konusunda yeni distribütörlük anlaşmaları planlıyor musunuz, düşünüyor musunuz? Bir toplayıcı soru olarak bunu sormak istiyorum.
Evet, kahve bana sorarsanız geçen yılın en önemli konusuydu diyebilirim. Pardon. Çünkü şu ana kadar hep Kahvenin veya kahve içmenin özellikle Türkiye'deki kahve zincirlerinin yaygın olması itibariyle bir sosyalleşme yeri olarak görülse de ama kahve içiminin ne derece aslında hayatımızda <laughs> önemli olduğunu herkes bu dönemde gördü, eksikliğini hissetti açıkçası. Ve bana sorarsanız pandeminin hit ürünü nedir derseniz kahve, kahve makineleri ve türevleri diyebilirim. Biz de bu konuda çok şanslıydık diyebilirim. Çünkü distribütörlüğünü yaptığımız Alman Melitta markası kahveyi çekirdekten fincana kadar her ürününü ürün portföyünde bulunduran bir marka. Yani biz hem çekirdek kahve hem öğütülmüş kahve, yani filtre kahve, filtre kahve kağıdı, filtre kahve makinesi, tam otomatik kahve makinesi ürün gamına sahibiz ve hiç beklemediğimiz şekilde açıkçası bir taleple karşı karşıya kaldık. Çünkü herkesin o dışarıda kahve içerken bir yerde sosyalleştiği ortamdan evde o kahve keyfini sürdürme veya kahve ihtiyacını giderme durumu ile ciddi bir talep gördük. Burada da tabii ki mümkün olduğunca yine tüketicilerin nasıl bir kahve içeceğim veya içiyorum sorusuyla en çok karşı karşıya kaldık. Çünkü filtre kahve mi yoksa Americano dediğimiz kahve türü mü? Orada biraz bizim açıkçası bu konuları biraz daha tüketiciyi bilinçlendirecek şekilde bir takım çalışmalar yapmamız gerekti. Çünkü kahve deyince evet, yani Türk kahvesini dışarıda tutarsak veya çözülebilir kahveyi dışarıda tutarsak filtre kahve ile diğer Americano dediğimiz kahvenin biraz karıştırıldığını da bu dönemde görmüş olduk. Yine bilgilendirme ile tüketicilere mümkün olduğunca alışık olduğu kahve zevkini sunmaya çalıştık açıkçası.
Şunu da dile getirmek gerekir. Hakman.com.tr üzerinden tabii satışlar yapılıyor ama siz daha ziyade ürünlerin de tanıtımı anlamında bir platform olduğunu dile getiriyorsunuz.
Evet.
Offline alanda da oldukça güçlüsünüz. Çünkü 1992'ye 93'e dayanan bir tarihi var şirketin.
Evet.
Oldukça da köklü ve deneyimli bir şirket. Türkiye sattığına da yayılmış bir servis ağına da aynı zamanda sahip olduğunu biliyoruz.
Evet.
Bu anlamda siz deneyimli bir yönetici olarak bundan sonra e-ticaretin mi daha fazla gelişeceğini düşünüyorsunuz? Yoksa offline alanlarda artık insanlar sıkıldı, mağazadan gidip alışveriş yapma alışkanlıklarını bulabildikleri her fırsatta değerlendirecekler mi diyorsunuz acaba?
Yani tabii geçmiş iş tecrübeme bakarsanız hem offline'da, uzun süre offline'da görev aldım. Hem online'da da belli bir süre görev aldım. Şunu söyleyebilirim rahatlıkla. İnsanlar belli bir ürünü almak isterken onu dokunmak ister, görmek ister açıkçası. Yani halen bunun en geçerli satın alma kriteri olduğunu söyleyebilirim. Bu nedenle de evet, online artarak devam eder. Ama offline'ı replace eder mi veya geçer mi? O açıkçası bence çok felsefi <laughs> veya psikolojik anlamda belki uzman olan kişilerin cevaplandıracağı bir soru diyebilirim. Ama tüketici alışkanlığına ve satın alma belki davranışlarına bakacak olursak o bir yine bir hobi demeyelim ama o alışveriş yapmak, gezerek veya dokunarak veya görerek alışveriş yapmak yine bir baktığınızda keyif aldığımız açıkçası bir konu. Bu en çok tabii ki baktığınızda tekstil tarafındaki en geçerli konu. Yani bu davranış şeklimiz olduğu sürece tabii ki mağazaların biraz daha ön planda olacağını söyleyebilirim kendi görüşüm olarak.
Benim sormayı unuttuğum ya da sizin özellikle vurgulanmasını istediğiniz bir nokta da var mı? Onu da sormak istiyorum size.
Yani genel olarak baktığımızda açıkçası bizim her zaman üzerinde durduğumuz konu tüketiciye doğru ürünü ulaştırmak açıkçası. Ve bu doğrultuda da bizim birinci tabii en kolay şekil nedir diye düşündüğümüzde bunu sahadaki demolarla ortaya koymak. Bizim 104 tane şu anda sahada çalışanımız var. Ve Hakman olarak da yıllardır tabii Dyson tecrübesinden de gelerek bir sahada demo yaparak müşteriye gerçekten ürünün avantajlarını ortaya koyarak satış kararını yardımcı olmak anlamında bu stratejiyi mümkün olduğunca dediğim gibi online'da da desteklemeye çalışıyoruz. Müşterilerin tabii ki yani İhtiyacı olan ürünü gerçekten bir yerde net anlatmanız lazım. Ürününüze güveniyorsanız hem onu teşhir edersiniz, hem demo edersiniz, hem de her türlü bilgiyi paylaşırsınız. Yani bu şekilde doğru bilinçlendirmeyle açıkçası alışverişin en doğru alışveriş olduğunu düşünüyoruz. Fiyat odaklı değil veya belki başka bir takım konulardan ziyade her zaman doğru ürünü ulaştırma ve nitelikli kaliteli ürünü ulaştırma anlamında bir stratejimiz ve bir düşüncemiz var. Bunun da sürdürüyor olacağız açıkçası biz.
Efendim, verdiğiniz bilgiler, Teknotorite'nin konusunda uzmanlarla yaptığı söyleşi dizilerine yaptığınız katkı, aynı zamanda da Türkiye ekonomisi için yürüttüğünüz faaliyetler nedeniyle size teşekkür ediyoruz. Size ve Hakman ailesine. Başarılarınızın da devamını diliyoruz aynı zamanda.
Çok teşekkür ederim.
En kısa zamanda umarım bu yıl içinde aldığınız yeni distribütörlükler, yıl içinde yaşadığınız başarılar ve tüketim alışkanlıkları ile ilgili olarak tekrar bir araya gelmeyi de ben umut ediyorum sizinle.
Aynı şekilde. Teşekkürler. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum ve saygılar sunuyorum.